Utangaç Ayı Monti. İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkmış. 15. basım. Sevilmiş bir kitap. Resim kalitesi güzel. Çocukların ilgisini çekebilecek büyük resimli. Yazı stili olarak baktığımızda da yine büyük yazılı bir kitap. O yüzden de ilgi çekebilir. 36 sayfalık bir kitap. Baktığımızda uzun gibi gelebilir okul öncesi çocuklar için. Ama yine de bazı yerleri işte kısaltarak ya da hikayeleştirerek ebeveynler çocuğun ilgi süresini uzatabilir diye düşünüyorum. Şimdi gelelim Utangaç Ayı Monti'ye. Utangaç Ayı Monti isminden de aslında anlaşılabileceği gibi utangaç bir ayı. Ormanda diğer hayvanlarla karşılaştığında iletişime nasıl geçeceğini bilmediği için onları uzun süre bakıyor. Tabi bu durumda karşıdaki hayvanları rahatsız ediyor. Aslında Monti de bu durumdan rahatsız. Çünkü iletişim kuramıyor, iletişime geçemiyor. Bu durum ne zamana kadar böyle gidiyor? Göl kenarında bir kurbağayla karşılaşana kadar. Göl kenarında karşılaştığı kurbağa ile durumun aslında kolay olduğunu anlıyor. Çünkü kurbağa ona gülümsemekten bahsediyor. Yani iletişim kurabilmek için illa konuşmamız gerekmediğini, iletişimi başlatabilmek için bir gülümsemenin bile aslında yetebileceğinden bahsediyor kurbağa. Aa, böylece işte bakın burada da kurbağa gülümsemesini göstermiş. Böylece Monti gülümseyerek iletişime geçmeyi fark ediyor ve ormandaki diğer hayvanlarla tekrar karşılaşmalarında gülümsüyor. Böylece o da arkadaş edinebiliyor. Yani utangaç çocuklar için de aslında yol gösterici bir kitap gibi düşünebiliriz. Evet. Şöyle bir giriş okuyabiliriz merak için. Evvel zaman içinde bir ayı vardı. Monty'ydi onun adı. Gözlerini bir yere dikti mi bakardı. Durmadan bakardı. Bakmaktan gözleri büyür, kocaman olur. Ayı Monti öyle durur bakardı. İyi okumalar.